Güneş yemyeşil çayırları aydınlatırken küçük kuzu Lili neşe içinde zıplıyordu. Çiçeklerin arasından kelebekleri kovalıyor, kuşlarla yarış yapıyordu. Gün onun için hep oyun, hep mutluluk demekti. Ama akşam olup da güneş yavaşça batınca her şey değişirdi. Annesi, "Haydi Lili, şimdi eve dönme zamanı," dedi. Lili hemen annesinin yanına koştu ama içi hafifçe titriyordu. Çünkü karanlıktan biraz korkuyordu. Ahırlarına vardıklarında Lili saman yatağına uzandı ama gözleri sürekli penceredeydi. Bir baykuş hu hu diye öttü. Ağacın gölgesi duvarda oynadı ve Lili kalbini tutarak fısıldadı. Ya orada bir şey varsa? Tam o sırada annesi yavaşça yanına geldi. Yumuşak sesiyle şöyle dedi. "Canım kuzum, karanlık korkulacak bir şey değil. Sadece ışığın dinlenme zamanı ve ben hep yanındayım." Annesinin sıcaklığı Lili'yi rahatlattı. O gece biraz daha huzurla uykuya daldı. Ertesi gece Lili korkularını bir kenara bırakmaya karar verdi. Yavaşça yatağından kalktı, pencereye yürüdü. Yıldızlar parlıyordu. Ay gülümsüyordu. Lili küçük bir nefes aldı. Sanırım o kadar da korkunç değilmiş. Sabah olduğunda Lili annesine sıkıca sarıldı. "Artık geceden korkmuyorum çünkü içimde kocaman bir cesaret var." Annesi gülümsedi. "Sen her zaman cesurdun. Sadece fark etmen gerekiyordu." O günden sonra Lili karanlıktan korkmadı. Çünkü sevgiyle sarılan bir yürek her karanlığı aydınlatırdı. Ve Lili artık korkularını yenmiş, cesur bir kuzuydu. Çiçekli kırda arkadaşlarıyla oynarken yüzündeki gülümseme parlıyordu.